Yeni yılla birlikte arka arkaya gelen fiyat artışlarından otomobil, cep telefonu, akaryakıt ve sigaranın ardından sofraların vazgeçilmez ürünleri de nasibini aldı. Yeni yılın ilk gününde özel tüketim vergisi ÖTV artışları ve akaryakıt zamlarıyla şaşkına dönen tüketiciler bir şokta pazarda yaşadı. Pazarların yolunu tutan vatandaşlar tezgahların üzerine konan etiketlerde yazan rakamlara inanmakta güçlük çekerken satan da alan da fiyatlara veryansın etti.
2014'te A'dan Z'ye her şeye zam gelince biz de sizler için pazarın nabzını tutmaya geldik.
2014'ten sonra tezgahlarda yerini alan ürünlerdeki fiyatlar kimine göre kış ayları için normal olsa da kimileri etiketlerin fiyatlarını sorguladı.
Satıcılar memnun değil, hani fiyatlar çok arttığı için sen satıcı olarak
Alıcılar değil. Biz de değiliz. Mesela 5 tane aldığın yerde 2 tane alıyorsun şimdi.
siz de mi daha az alıyorsunuz?
Tabii canım.
Haliyle daha da az satıyorsunuz.
Tabii tabii biz de azalttık yani.
Peki en çok pahalanan ürün hangisi 2014'te?
Ya, patlıcan, biber onlar da mevsimine göre normal aslında. Onlar yaz yiyecekleri zaten.
Ne kadardı, ne kadar oldu abla?
Vallahi 2-3 hafta önce 2,5. Normaldi yani 2,5 da güzel oluyordu. Şimdi 5 lira verip nasıl alsın vatandaş?
5 liraya yükseldi.
Yani herhalde iki katı.
İki katı.
Ama satışlar 2014'ten sonra durgun. İnsanlar akşam oluyor, akşam ezandan sonra pazara çıkıyorlar. Alışveriş çok. Bilmiyorum artık ekonomi kimin şeyine gidiyor belli değil. <laughs>
Geçen yıl ne kadardı, şimdi ne kadar mesela karalahana?
Aynı, her şey aynı. 10 senedir fiyatlar değişmedi. Üretici 1'e üretiyorsa 5'e satıyor. Ben şikayetçiyim yani.
Evet, çok kötü artmış hem de. <laughs>
Fark ettiniz mi bir müşteri olarak?
Evet, fark ettik.
Ne yaptınız peki?
Valla ne yaptık? Almamaya çalışıyoruz.
Neler aldın şu anda poşetinde neler var?
Şu an bir karnabahar aldık. Bir meyve alıp gideceğiz.
O kadar değil mi?
O kadar yani.
Vatandaş patatesin etten daha pahalı olduğunu ve patates alamayacağını ifade ederken esnaf da vatandaşı patatesin faydaları konusunda ikna etmeye çalıştı.
Şu anda ne kadara satıyorsunuz?
Şu an patatesin kilosu 3,5. Bir boy incesi var 2,5 lira kilosunu satıyoruz. Valla bizim alışlar 2.400 2.500'ü buluyor. Toptan alışlarımız. Tabi de zayiat da var. Bunun %10, %20 firesi de dahil içinde. Tabi bize de 2.800, 2.900'a falan geliyor kendimize. 500-600 lira gibi, 600 kuruş gibi, 60 kuruş diyeyim. Kâr marjıyla ürünümüzü satıyoruz.
Şu anda 5 liraya çıkacağı söyleniyor. Peki o kadar olmaz mı diyorsun?
Çıkmaz. Çıkmaz. Patates 5 lira olursa hayat durur, öyle söyleyeyim ben size. Yani patatesin işi durur. Çünkü yurt dışından patates gelme Söylentileri var ama tabii ne derece ne olur bilinmez. Ama ben öyle tahmin ediyorum. Patates 3,5, bilemedim 4 lirada kalır.
Peki 2014'e girdiğimizde satışlar şu anda etkilendi mi? Azaldı mı?
Azaldı. Azalma var. Vatandaşın alım gücü zor. Yani 846 liraya bir asgari ücretle çalışan vatandaş şimdi 3 kilo 10 liraya evde 4 kişi ise kirasını veriyorsa nasıl alsın yesin yani?
2013 yılında tezgahlarda 1-2 liraya alıcısıyla buluşan patatesin fiyatı 3-4 liraya kadar ulaşınca vatandaş evine pazar çantası boş olarak döndü.
2013'te aldıklarınızı 2014'te kaça buldunuz pazarda?
İşte dedim ya, şimdi şu an biraz patates, efendim fasulye falan biraz pahalanmış. Farklı.
Ne yapıyorsunuz peki? Hani bir alacağınıza yarım kilo mu alıyorsunuz?
Artık tabii bütçeye göre ayarlamaya çalışıyoruz. Evet.
Patatesin fiyatını fark ettiniz mi?
Evet, evet.
Çok arttı.
Evet. Kuru fasulye, patates bayağı bir arttı yani.
Biz diyor ki patates ve taze fasulye alamıyoruz, çok arttı diyor. Nasıldı, nasıl oldu fiyatlar?
Doğru, haklıdır. Artık herkes televizyonda büyük insanlar da söylüyor. Tarım bitiyor Türkiye'de diyor. Devlet destekleme veriyor. Çiftçi gölgede oturuyor. Şehirdeki de gölgede oturuyor. Artık kim bulur, kim satarsa bulduğunu 3'e 5'e bu fiyatına bakıp alıp yiyecek, tüketecek yani.
Ne kadardı patates?
Gidecek. Bugün 3 lira satıyoruz. 2,5-3 lira.
2013'te ne kadardı?
Yani 1 lira 2 lira arasıydı yani.
İki katından fazla bir artış oldu.
Ama bu yani 2013'te şeyle ilgisi yok yani. Türkiye'de bir şeyin yokluğu paradır yani. Geleceksiniz sen bana taahhüt versinler Eylül ayında 1 liradan parasını versin, kaç lira istiyorsa alsın yani.
Alamayırıq, çıkmış patates alıyoruz. Alamayırıq patates. Çok pahalı, yemiyoruz. Ha.
Almadım mı şu an pazar alışverişinden?
Almadık, aldım ablalar ha. Alamayırıq.
Ne olacak peki? 2014'te artacakmış, daha da artacağı söyleniyor.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Patates yemeyeceğiz. Onu artırana diyor. Diyelim şimdi.
Yani biz bunu 5 liraya veriyoruz kilosunu. 5 liraya. Vatandaş yani yesin. Ya bu vatandaş yani etsiz et alıp bir kilo et alıp da yiyemiyor. Hiç olmazsa balık bari yesin 5 liraya 4 liraya balık kilosu.
Artırmadınız mı balığın fiyatını yani?
Vallahi bu fiyatlar yani gittikçe ne bileyim bazı yerde artıyor bazı yerde düşüyor yani.
Sen de artmadı ama.
Bizde zaten bende zaten bu artmıyor.
O zaman pazara mı davet edelim vatandaşı?
Pazara davet edelim de hiç olmazsa vatandaş balık alsın yesin.
Patates çok pahalı.
Patates mi çok pahalı?
Evet, patates.
Ne yaptın peki, alabildin mi patates?
<laughs> Patates alamadım kızım. Pahalılıktan alamadım.
Ne olacak böyle 2014'te yemeyecek miyiz patates?
Yiyeceğiz ama işte zorlukla yemeye uğraşacağız.
Pazarın zam rekortmeni ise dar ve orta gelirlinin temel gıdası patates ve taze fasulye oldu.
2014 yılında tarlada kalarak para etmeyen patates 2014 yılına geldiğimizde resmen altın değerinde. Şu anda patatesin kilosu 3 liradan ancak 5 liraya kadar ulaşması planlanıyor.
Evet patatesçiler, soğancılar buyurun.
2014'ün ilk salı pazarında ne yazık ki alan da memnun değil, satan da.
Kilosu 10 liraya buyurun, 3 kilosu 10 liraya buyurun. Bolu var, afyon var, 3 kilosu 10 liraya. Evet patatesçiler, soğancılar buyurun, buyurun, buyurun.